Hı. Hı. Pasaklı. <laughs> Elin yüzün çorba kokuyor. He. Ne oldu? Ne oldu? Tamam. Acıktın. Acıktın. Tamam tamam. Az kaldı. Bak geldik şeye. Eylül annene az kaldık. Eylül annen de evde çorba yapmış. He. Ben çok merhametliyim. Hani hiç düşünemeyeceğiniz kadar. Benimki biraz fazla, biraz abartılı. Yani ben bunlar için önce Allah yapamayacak şey yok. Biliyorsunuz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bir anne ne aklımdan hiç çıkmıyor biliyor musunuz? İlk anneyle yavruyu bulduğumda 3-4 gündür tanışıyorduk anneyle. Bunu bilmiyordum o zaman. Acaba dedim hani olur ya o şeylerin içinden çıktı ya, kamışların içinden çıktı ya. Ona doğru gidiyordum. Anne arkamdan yeme bıraktı, ekmeği bıraktı. Yanıma koştu geldi. Bebeğimi alacak diye. Yani bizi takip edenler elbet herkes merhametli yapmaz ama böyle durumlarda yani her şeyi paylaşmayın ama videolarımı bu böyle durumlarda yuva olacaklarda paylaşım yapın ki insanlara duyuralım bunların sesini. İnsanları bilgilendirelim. Yani bir annenin yavrusundan ayrıldığında ne kadar acı çektiğini, annenin yavrunun çaresizce bir otların içinde bir duvar dibinde acı çekerek öldüğünü, Allah korusun. Evet, Rabbim bunları perişan etmez. Yani Rabbim bunun canını yakar mı? O yarattı. Az kaldık bak. Eylül annene geldik. Daha. <laughs> Daha kaynında şey duyuyor kuzum. Her gün bakacağım oraya. Her gün. Her gün. Eğer ki anneyi bulursam ya anneyi buraya getireceğim ya bunu geri anneye getireceğim. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Gece gündüz 7/24. Ya dünya sizin. Dünya sizin. Ne götürüyoruz?
İyilik yapalım. Kötülükten hiç kimseye fayda gelmez. Mutlaka birleştiririm. Yeter ki anneler annesi gelsin. Acıktın mı? He. Acıktım. Sanmıyorum arkadaşlar. <laughs> Daha göbeğindekini eritemedin. Kayseri'ye geldik. Bir yarım saat falan var. Yanımızda da bir ey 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 ey. Ya anneye en çok ihtiyacı olduğu anda bizler nasıl nefes alıp veriyorsak onlar da aynı. İyi tamam, geldik geldik. Geldik bak. Eylül anne sana çorba yapmış, çorba. Çorba. Eylül de çok merhametlidir. <laughs> Aslında Eylül küçük kız ama Eylül adı Eylül kaldı. Eylül gel Eylül git. Allah razı olsun ondan. İki tane zorda olan yavrumuza bakıyor. Bunu da yorumda yazmış. Abi bana getir diye. Merhametinden, çünkü o da anne. <laughs> Ben de senin cicik annenim. Ama şimdi sana bir anne daha buldum. Ama o kadar tatlı ki anne, bak şimdi gidince göreceksin. Sadece farkındalık için paylaşım ya da yuva ihtiyacımız olduğunda çok önemli. Paylaştığımız zaman başka insanlar da duyar. Belki bir garibe oturduğumuz yerden umut oluruz. Yani benim normal bir hayatım yok. Bak şu anda o kadar çok başım ağrıyor ki. Ama bir an önce bunu tatlı annesine ulaştırmak. Tamam. Hı.
Bak söz verdim. Anneyi bulursam sana getireceğim. Tamam mı? Ha. O alanın analarına bir söv bakayım. Akıllı ki. Yattığı yere kakasını yapmıyor ya. Ha. Hey hey hey. Dişin kaşınıyor. Vallahi dişin de kaşısa, düğme de kaşınsa az kaldı. Gece 11-11.30 gibi gideyim diyordum, uyumuşum. Bir kalktım 4. Hemen düştüm yola.